Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir vlogdan merhaba demek istedim. Bugün bizimkilerin yanına gidiyorum. Annemle babamın yanına gidiyorum yani. Onlar taşınacaklar. Yani şöyle yine aynı apartmanda 5. kattan 3. kata taşınacaklar. Yeni eşyalar, yeni ev dizme. Bunları da sizinle birlikte yapmak istedim arkadaşlar. Çok yorucu 2 gün bizi bekliyor. Şimdi hazırlandım. Saçlarımı hiç görmeyin. Çok kötü saçlarım, aşırı kötü. Eğer vakit bulabilirsem orada da bildiğim bir kuaför var. Oraya da beraber gideriz. Öyle hazırlandım. Şimdi gideceğim. Birazdan çıkacağım. İlk önce markete Ayhan'ın yanına gideceğim. Onu göreceğim. Ondan sonra bir şeyler bırakacağım ona. Ondan sonra da gideceğiz. Yolculuk başlasın. Orada hemen bizimkileri göreceğim. Onlar da köyden geldiler. Onları çok özledim. Kuzey'i de göreceğim. Bununla birlikte vakit geçireceğim.
Çok güzelmiş. Bunun fiyatı ne kadar acaba? Arkadaşlar indim otobüsten. BİM'e uğradım. Gördüğünüz gibi çok güzel şeyler gelmiş. Çeyiz zamanında, çeyiz hazırlığı zamanında sürekli BİM'den, A101'den alışveriş yapıyordum. Gerçekten güzel şeyler geliyor. Şimdi A101'e bakacağız. BİM'den çıktım. A101'e bakacağız.
Şaka gibi iki sefer gerçekten düşünüyorum, diyorum ki acaba bugün açmacı gelir mi, geliyorsun.
Aynen. Normalde saat günlerini şaşmıyor.
Bir önden oturmuş şurada. İyiydi. Valla sabah acıktım, dedim ki acaba açmacı gelir mi?
Açma mı bekliyordun?
Aynen.
Neyse 12 tane bıraktım, fazla bıraktım hatta. Bir tanesi de benden olsun. 13 tane bırakmış oldum.
Ercan abi bu Tukaş ketçapın barkodu niye yok?
Hangisi?
Tukaş ketçap.
Evet, soğan.
Evet, onu harcayayım mı?
Aynen.
Onu harcadım. 221,65 kaldı abla.
Tamam, temassız. Bir de bir poşet.
Aldım arkadaşlar ihtiyaçlarımı. Çıktım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Ondan sonra Muharrem'le çıkacağız. Ikea'ya gideceğiz. Tekrardan çekerim zaten. Annem aşurelik buğday istedi. Yemek yapacakmış. Bir de öyle çocuklara çikolata aldım işte. Bizimkileri çok özledim. Şimdi kahve keyfi yapacağız eve gidince. Ondan sonra da Muharrem'le Ikea'ya çıkacağız arkadaşlar alışverişe. Tekrardan çekerim zaten. Bakın kimin yanına geldim ben. Biraz karanlık çıkıyor ama apartmandayız. Sevgilimi görmeye geldim. Nasılsın aşkım? Hadi görüşürüz. Biz Muharrem'le Ikea'ya gidiyoruz.
İki yerden sonra biz karanlık desek o da video çekeriz.
Evet. Evet arkadaşlar, eve geldik. Bu annemlerin taşınacağı daire. Bu da Muharrem'in odası. Şimdi bu odayı bu şekilde görün boşken. Bir de bittikten sonra göstereceğim size. Bunu yeni aldı, çalışma masası Ikea'dan. Aşağıya linkini bulabilirsem bırakırım bütün eşyaların. Muharrem'in bilgisayar koltuğu, bilgisayarı ve bugün aldığımız Ikea'daki gösterdiğim yatak. Bunlar da şey değil mi?
Karyola.
Karyola. Yani yatağın mobilya kısmı. Bu da tatlı yakışıklı Kuzey. Bir de arkadaşlar evin komple şu an hepsi boş. Bakın böyle.
Hepsi boş.
Oo.
Şu an taşıma işlemi gerçekleştiriyoruz. Yarın nakliye firması gelecek. Nakliye firmasıyla anlaştık arkadaşlar. Nakliye firmasında bütün eşyaları 5. kattan 3. kata taşıyacaklar ve arkadaşlar çok büyük iş bize düşüyor. Bütün eşyaların ıvır zıvırı bize kalıyor. Onları da şimdi başladık, yavaş yavaş yapıyoruz. Öyle arkadaşlar, tekrardan çekerim. Şimdi biz Kuzey'le markete gidiyoruz. Bay bay.
Markette çekiyiz.
Hı?
Markette çekiyiz.
Tamam.
Çekiyor musun?
Aha, çekiyorum. Arkadaşlara bir şey demek ister misin? Evet, seni dinliyoruz.
Arkadaşlar aldığımız abur cuburu evde deneyeceğiz.
Hı hı.
Evde yani size göstereceğiz.
Gerçekten mi?
Evet, kaç tane abur cubur alacağız?
Bilmiyorum ki.
3 tane alsak olur mu? 3.
Olur sevgilim.
Tamam, 3 tane alsak bunları göstereceğiz.
Evet sevgilim benim.
Hadi biz gidiyoruz, orada görüşürüz. Bye bye.
Bay bay.
Arkadaşlar ya.
Arkadaşlar daha demin Kuzey ne dedi biliyor musunuz? Doğum günü pastam kalpli olsun ve kalbin içinde.
Kırmızı kap.
Evet. Dur bir dakika, size çekiyorum.
Kırmızı kap. Ne olsun kalbi yiyecek gibi pasta. Hani almışsın ya bir oraya.
Evet.
Üstüne de çalım sevgilim yazısı olsun.
O da kim oluyor?
İkimiz.
Ay sevgilim benim. Aziz Allah, ezan okunuyor. Akşam oldu. Sevgilim.
Oradan da.
A101 mi yoksa BİM mi?
İkisi de avucunu ayırır mı?
Olur.
Tamam, ikisini de ayırırım.
Hadi gidelim. Elimi tut ilk önce.
Öyle değil mi? Hadi o zaman ben şey söyleyeyim. Öyleyse bime dediğim ondan sonra ayış dediğim.
Tamam sevgilim, hadi.
Ha, öyleyse bime.
Hadi gidelim. Bakın arkadaşlar, bizim sokakta, yani bizim mahallede BİM çok yakın evimize.
Karşı geçeyim.
Yani annemlerin evine. BİM çok yakın. A101'de hemen burası.
Arkadaşlar ikisine de avucuna bakacağız.
Kırtasiye'ye gidecektik.
Aa, evet, öyle kırtasiyeci değil mi?
Hadi gidelim.
Ben çünkü benim Emine öğretmenim, Emine adı. Emine öğretmen bir tane daha karnı kutusu istiyor.
He, hadi bakalım o zaman.
Bak bu kırtasiyeden.
Buradan mı? Ben burayı biliyorum sevgilim benim.
Onun adı ne?
Çarşım AVM. Kırtasiye'de var ama doğru söylüyorsun. Bütün eşyalar var ama kırtasiyede var. Hadi gidelim.
O kalem kutusu. Hani kalemi o çanta, kalem çantası var ya hani.
Evet.
Kalem kutusu çanta mıdır nedir?
Hı hı.
Bunlar.
Sorsana karanlık çantası var mı?
Hadi. Nerede beğenmişler ama?
Bakın bu varsa. Dışarıya varsa benim.
Ay ne kadar güzel fincanlar varmış Kuzey.
Ayşe. Ayşe.
Aa çok beğendim.
Ayşe sana göre alacağız. Bana göre alacağız dedim.
Ama bunlara da bir bakayım neler varmış bakalım. Güzel şeyler varmış burada.
Ayşe kalem kutusunu.
Hatırlıyor musun nereden aldığını?
Olursak da olursak da birazcık halim olur.
Hı?
Hadi Ayşe.
Tamam, nereden alalım?
Ben kalem kutusu.
Sen biliyorsun Kuzey. En son annenle sen geldin, sen biliyorsun. Nerede varmış?
Hayır bilmiyorum.
Aa sen beğendiğini zannediyorum ben. Sen daha hiç beğenmedin mi?
Yok. Ben hiç beğenmedim ki.
Kalem kutusu var mı acaba peki?
Su var mı? Sorsana. Sorsana.
Soralım mı?
Hı hı.
Tamam. Kuzey'e kalemlik bakıyoruz. Anaokulunda kalemlik istemişler. Değil mi Kuzey? Öğretmen mi istedi kalemlik?
Bir parça.
Çeşitlerimiz fazla yok ama bakıyoruz şimdi.
Orada arkasında mavi varmış. Ben
Şurada bir tane mavi var. Kuzey onu beğendi. Onu şimdi ablası indirecek.
gel bakalım tabii.
Aa güzelmiş Kuzey ha sanki. Gerçekten güzele benziyor. Hem de iki gözeli. Nasıl? Güzel değil mi? Bak burada vugili vugili de var ama sende oyuncak var zaten.
Bu arada
Bunlara gerek yok. Seninkisi sanki daha güzel. Bunu mu beğendin? Tamam, bunu alıyoruz o zaman. Teşekkürler ablası.
İki dersi değil mi?
Hı?
Ben şöyle adamı yazayım değil mi?
Tabii ki yazarız.
Beğenmedin mi? Ay bir utanıyor ya.
Hı, <laughs> evet. Ama ablası onu beğenmiş. Evet. Hadi o zaman gidelim ödeyelim. Hadi bay bay. Arkadaşlar kırtasiyeden AVM'den çıktık. BİM'e giriyoruz Kuzey ile birlikte. Kuzey burada hep saklambaç oynuyorduk, hatırladın mı? Neler gelmiş böyle? Oo, o ne?
Size dört tane vermiş.
Hadi.
Tam dört tane bu.
Evet, 4 tane abur cubur hakkım var. Arkadaşlar Kuzey'e çok güzel kalemlik aldık, gösterdik ya. Şimdi A101'e geldik Kuzey'le birlikte tekrardan. Şimdi abur cubur alacak.
Bakın bir kırtasiyeyi vermiş.
Aa, burada da mı kalemlik var? Yok, burada kalemlik yokmuş.
Ama orada karanlık yok. Sadece boyamaya.
Evet ama senin kalemliğin çok güzel teyzem. Sen şimdi abur cubur seç kendine.
4 tane hakkım var.
Evet.
Hiç uyumadık. Oradan sonra pembe kalmış. Arkasına baktım, orada mavi kalmış.
Bir tane mavi kalmış erkekler için değil mi?
Evet.
Onu da Kuzey gördü. Ben görmedim biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben de görmedim.
Kuzey gösterdi bana.
Görsene.
Şimdi abur cubur alıp eve gidiyoruz değil mi Kuzey?
Bir tanesi bu. 3 tane kaldı.
Evet. Hep jelibon alma ama tamam mı teyzem? Onlar çok sağlıklı değil. Sen istediğin için alıyorum ama kıyamadığım için sana. Çikolata al. Gel bakalım başka bir şey bulalım.
En sevdiğim çikolatadan. Ne yapayım?
A101'den de çıktık arkadaşlar. Abur cuburlarımızı da aldık. Şimdi Kuzey'le birlikte parka geldik. Kuzey'i sallıyorum. Kuzey, nasıl hissediyorsun kendini?
Hızlı.
Mutlu musun?
Evet hadi hızlı.
Ne kadar mutlusun?
Ona kadar salmazsan.
Ne kadar mutlusun?
Çok mutlu hadi.
Hadi sallıyorum o zaman seni.
Uçur beni.
Hadi bakalım.
Aya kadar uçur aya.
Hadi bakalım.
Aya kadar uçur. Aya kadar uçur. Uçur beni. Ay istiyorsa elini bırak. Elini bırak.
Poşeti bırakamam. Unuturuz.
Uyutmayız ben sana hatırlatayım. Ben de gıdık yapsana.
Arkadaşlar Kuzey'i uzaya çıkardım değil mi?
Ben de gıdık yaparım. Ben de gıdık.
Şimdi gıdıklama zamanı. Gıdık gıdık gıdık. Geliyorum. <laughs> Geliyorum. Gıdık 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 gıdık. Çak. Çak bir beşlik. Çak sevgilim. Hoppa.
Ne yapıyorsun sen?
Kalp.
Birazcık daha.
Kalp.
Birazcık daha.
Kalp.
Birazcık daha.
Kalp, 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 kalp.
Birazcık daha.
Seni çok seviyorum. Yakışıklım benim.
Birazcık daha sonra.
Tamam o zaman.
Hayır. Ay. Tekrar kalk.
Hadi bir daha. Hadi yapabilirsin, başarabilirsin sevgilim. Evet. Hadi sevgilim benim. Evet hadi. Oo. G. Geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim. G.
Hadi süper bunu yap.
Hadi gidelim teyzem.
Süper.
Hadi geç oldu, gidelim hadi.
Süper bunu yapsam.
Tamam hadi. Son ama tamam mı?
Tamam sen.
Hiç kıyamıyorum, ne yapayım?
<laughs>
<laughs> Tipe bak. Tipini yerim senin. Senin tipini yerim.
Ama kalp.
Hadi. Başaracaksın. Güveniyorum sana. Sana sonsuz bir güvenim var. Ve başardın, yaşasın. Allah son. Evet, oldu. Hadi kay bakalım. 1, 2, 3.
La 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 la.
Tutmadan kay. Hadi 1, 2. Hadi gidiyoruz.
Arkadaşlar ben sana içeri çekeyim.
Biz parktan çıktık. Eve gidiyoruz.
Ne olsun? Ben arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ne olsun? Şu an Ayşe'nin evde işi var. İşini bitirirse abutu tutuna bakacağız. Sizi de çekeceğiz.
Evet.
Evet.
Kuzey, sana bir şey soracağım.
Ne?
Ben buraya taşınırsam çok mutlu olur musun?
Evet. Ağlayayım.
Ağlar mısın?
Evet.
Neden?
Mutluluktan ağlayayım.
Ay, sana kurban olurum ya.
Hadi koşuyorum. Motor için koşuyorum. <laughs> Ayşe gelin mi? Ayşe geri gitmiyor Ayşe.
Neden?
Çünkü oradan hızlı hızlı olmaz.
Tamam, koş hadi.
Ayşe daha sen de.
Tamam hadi, araba gelmesin, dikkat et.
1, 3,
Oo. <laughs>
5.
Her şeyimsin benim ya. Çok seviyorum seni. Biz eve gidiyoruz arkadaşlar. Kuzey'in gönlünü yaptım. Her şey istediği gibi oldu. Şimdi eve gidiyoruz. Evde görüşürüz. Evde çok iş beni bekliyor bu arada. Ama bir kahve içmek istiyorum. Kahve, çikolata keyfi yapmak istiyorum.
Arkadaşlar, verdik çiğ çiğ sosumuzu tutuyoruz. Neydi Ayşe, söyleyebilir misin?
A101'den aldıklarımızı deneyeceğiz.
Evet, ben de diyeceğim. Ayşe de market. Bu Ayşe'nin bunu deneyim.
İlk önce kalemliği göster arkadaşlara yakından.
Ayşe tamam da arkadaşlar bunu kahvede yiyecek. Ayşe kahvede yiyecek, o zaman bunu atayım.
Evet, benim en sevdiğim şey Probis.
Benim sevmedim şey.
Senin hiç sevmedin ama benim en sevdiğim şey.
Ayşe kalemlik.
Ondan sonra kalemliği gösterelim. Bakın arkadaşlar.
Adını yazabilirsiniz. İki dörtlü.
Evet, iki gözlü.
İçinden de pamuklar çıkıyor. Pamuk ama o.
Evet, süngerler. Evet, ona zarar vermesin diye.
Şimdi. O bir şey. Yongusu da var.
Evet, çok güzel. Devam et.
Şimdi. Hadi gözümü kapatıyorum, seçiyorum.
Aa Kuzey, bu arada güle güle kullan.
Tamam. Zaten okulda koyarsın, evde koyar mısınız?
Evet.
Hani çiçeği gözümü kapatıyorum.
Şöyle bir ruj aldım. Bir de onu da gösterelim. Rengini çok beğendim.
Bunu aldık.
Bu ne ya?
Yemek mi? Yedik aha.
Videoda da ben bunu.
Evet, devam ediyorsun.
Hadi dostum kapacağım seçiyorum.
Hadi bakalım.
Bu ne ya? Bu ne?
Aa, sosisli jelibon.
Hadi.
Göster ama arkadaşlara bakalım, göster bak.
O yemişim. Şey olmuyor. İçinde sosis var. Sosis. Sosis.
Açabilecek misin? Aa, açtın.
Bundan sos koyacağım benim için.
Hı hı.
Çöpünü oraya atayım. Bu çöp kutusu.
Evet. Tadına bak bakalım.
Of, var ya sosis benziyor.
Gerçekten sosisliye benziyor, evet.
Hanımını söyleyecekti.
Ben de aynı şey söyleyecektim. Ekmek arası sosisli.
Öyle şey ekmekte bir haber öyle söyleyeyim. Ben söyleyeyim.
İstediğin gibi yiyebilirsin. Dişine dikkat et ama, tamam mı teyzem? Tamam. Güzel mi?
En çok ben ekmeği seviyorum. Sosisi de seviyorum da sosisi fazla sevmiyorum.
Bana da ver bakayım, canım çekti. Hmm. Hmm.
Bunu yemek güzel mi?
Güzelmiş.
Bunu tatlısı.
Hmm. Çok güzelmiş arkadaşlar.
Aşırı yok mu?
Hadi size de verelim. Hmm. <laughs>
Ne? Kuzey sen çok yiyeceksin aşkım.
Hı hı.
Bak.
Arkadaşlar.
Hı.
Çıkıyor musun?
Hı hı.
Gözlerimi kapatıyorum. Karıştırıyorum. Bu ne? Bu ne? Uuu, çok.
Kokostar. Onu da sonra yersin. Onu kenara bırak, sonra yersin teyzem.
Evet, yemekten sonra yemem gerek.
Hı hı. Evet.
Tekrar seçiyorum. Seçeyim mi?
Hı hı.
1, 1, 2, 3, 4. Bu ne?
Çok yaşa.
Bu ne?
Kuzey sen gel hadi yemek ye.
Soğuk kahve.
Onun için mi neden aldım? Bir kere
Ben
Kendisi istedi.
aldık şöyle.
içmiştim bir kez.
Kendisi istemişti.
Hadi gel.
Bunun pipeti yok.
Yemek yiyeceksin aşkım sana.
Pipeti yok mu?
Hayır.
Olsun, bardağı boşaltırız.
Yemek yiyeceğim mi?
Hadi onu da kenara koy.
Tamam mı?
Yemek.
Zaten sonumuz biliyorum sonunu. Sonra sakay bir tane ayı bir tane ayı bundan bir tane.
Bakalım ona.
Sana da vereyim mi Ayşe?
Bakalım. Tofita çilekli. Ha, tabii ki isterim.
Hayır, sana da vereyim mi?
Hadi afiyet olsun.
Hadi sen nerede yemek yiyeceksin?
Hı?
Sen nerede yemek yiyeceksin?
Oh. Hı?
Sen yemek yedin mi?
Yedim aşkım yukarıda. Yukarıda yedim benim yakışıklım her şeyi. <laughs> Çok komiksin çok. Hadi.
Sabah yemeği yedin. Sabah.
Yedim tabii ki aşkım. Hepsini yedim.
Arkadaşlar şu an ev taşınıyor. 5. kattan 3. kata iniyor. Bu firmayla anlaştık. Gayet memnunuz. Şu an taşıma yapılıyor. Kırılacak olan eşyaları pat patı sarıyorlar. Koltukların çıkma yerleri varsa onları vidayla çıkarıyorlar. Güzel firma arkadaşlar. Temiz çalışıyorlar. Güzel çalışıyorlar. 4 kişi 5 kişi birden geliyor. Ve işlerini temiz yapıyorlar. Biz memnun kaldık. Taşındıktan sonra tekrardan bununla ilgili size bilgi vereceğim. Firma bu. Üzerindeki telefon numarası da bu. Yorumlarımı videonun sonunda belirteceğim size. Şu an hala taşınıyor ama güzel çalışıyorlar. Yani bunun bilgisini vermek istedim.
Elini oraya sıkıştırma. Yok.
Hadi oyna Kuzey. <laughs> Arkadaşlar işlerimiz bitti ve eve geldim ben. Videoyu kapatmadan önce söyleyeceklerim var. İlk önce onları söyleyeyim, öyle kapatayım diyorum. Biz taşıma şirketini, yani ben taşıma şirketini Instagram'da buldum. Instagram'da araştırdım. İletişim numarası zaten kendi profillerinde vardı. Oradan irtibata geçtim. Konuştum, fiyat konusunda anlaştık. Onların verdiği bir fiyat vardı. Ben de o teklifi kabul etmeyip daha böyle bana göre uygun olan fiyatı belirledik. Onlar da sağ olsunlar kabul ettiler. Öyle anlaştık. Adres verdim, konum verdim, gün verdim. O gün tam zamanında geldiler ve çok güzel bir şekilde taşıdılar. Memnunuz. Yani fiyat olarak da eğer size fazla geliyorsa o konuda da anlaşabilirsiniz. Onlar da bir esneklik yapıyorlar. Ve şöyle söyleyeyim, fiyatlar hep değişiyor arkadaşlar. İşte gardıroplarınız varsa yatak odasındaki dolap içlerine kadar, mutfak dolap içlerine kadar hepsini tek tek paketlemelerini istiyorsanız eğer ona göre fiyat veriyorlar. Ona göre fiyatlar sürekli değişiyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Bizden örnek verirsek arkadaşlar, biz sadece büyük eşyaları istedik. Yani küçüklerine karışmayın, onları biz hallederiz dedik. Ona göre büyükleri, vidalı olanları çıkardılar kolay bir şekilde taşımak için. Ondan sonra sardılar güzel bir şekilde ve 4 kişi geliyorlar bu arada arkadaşlar. Hepsini onların kendi bildiği gibi, yani işlerini gerçekten güzel yapıyorlar. Güzel bir şekilde taşıdılar. Hiçbir eşyamıza zarar vermediler arkadaşlar. Daha söylemem Gereken şeyi düşünüyorum. Öyle arkadaşlar, yani siz ne istiyorsanız arkadaşlar onlar ona göre fiyat belirliyorlar. Yani yatak odası, mutfak dolaplarının içlerini ben tek tek paketleyip kutulayıp öyle taşımalarını istiyorum diyorsanız ona göre fiyatlar yavaş yavaş yükseliyor arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim. Böyle biz memnun kaldık. Aşağıya telefon numaralarını bırakırım. İsterseniz siz de iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Böyle kanalıma abone olmayı, destek için videolarımın tamamını izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.